Saat 1:20 geçiyor. Aslan'la tura devam ediyoruz. Şuraların arkalarından geldik. Şöyle yol geldi. Buradan böyle, buradan devam etti yol. Burada tek manzaralı bir yer burası.
Kesinlikle buraya gelin. Burası çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Mustafa abi sağ olsun, ilk defa onun turuna katıldık.
Evet, Aslan Kaptan, Mustafa Kaplan yolları yardırıyoruz.
Evet arkadaşlar mutlaka Mustafa abinin de, kaptan da dediğin gibi karşıdan çıktık arkadaşlar. Şurada kestirme bir yol var. Onu mutlaka tavsiye ederim. Ana yola girmeyin. Çok güzel bir bisiklet yolu var arkadaşlar. Yani İstanbul'da zevkli, yani böyle çok trafiğe takılmadan bisiklet sürmek istiyorsanız mutlaka bu yolu deneyin derim. Çünkü çok trafik yok. Bir de dediğim gibi bisiklet yolu, bisiklete uygun bir yol var.
Yok, bisiklet yolu derken şu bisiklet yolu mavi olarak anlıyorlar.
Evet.
Yani bisikletin gideceği bir arabaların yanından yollar falan var yani. Hepten o kadar da bir sıkışık bir yol değil yani.
Evet, arabaların az olduğu bir yol ama manzara gerçekten çok güzel. Şimdi biz gölün etrafını turlayacağız. Devam edeceğiz. Ara ara videolar çekip bunları toparlayıp atacağız. Umarım hedefimiz şu anda Kanarya sahil. Bakalım.
Evet bakalım. Zaten biz tekrardan bazen hatırlatıyoruz. 2017 yılında buraya kadar gelmiştim. Buradan tekrardan kuşlar vardı işte. Buralara kadar da keşfetmek amacıyla gelmiştim. Çok güzel bir turdu o zamanlar. Benim bisiklet turculuğumun başladığı yıllardı. Bisikletle gezginliğin başladığı yıllardı. Sonradan bir defa daha gelmiştik buraya. İkinci defa. Şu iç kısımlar ama tabii ki böyle gelebiliyoruz da. Hani bu taraflar biraz daha doldu. Öncelerden böyle patikalar falan vardı böyle. Yavaş yavaş sürüş yapıyoruz. İşte sohbet, muhabbet, yemek, içecekler falan. İnşallah bugün üzerimize yağmur yağmayacak. Büyükçekmece Gölü, Sazlıbosna Barajı, Küçükçekmece Gölü, artık buralar yavaş yavaş tükeniyor. Kısmet olursa sizin için, sizler için Şile, Ağva, Karasu, Akçakoca rotasını planladık. Kısmet olursa 25 gün, 30 gün sonra oralardayız. O birinci parkurdan sonra Bursa'ya otobüsle geçeceğiz Akçakoca'dan. İnşallah Yaşar abiyle, Yaşar Hoca'yla. Bursa'ya, Bursa'da bir gün gezeceğiz diye düşünüyorum. Bursa'dan sonra Mudanya'ya 30 kilometre. Mudanya'da ikinci parkurumuz başlayacak. Mudanya'dan Bandırma istikametine 140 kilometre civarında sahilden. Bu rotanın da videoları ve fotoğrafları çekilecek, haritalara yüklenecek. Yani bir turda iki tane rota planlıyoruz. Aşağı yukarı 12 gün falan sürecek.
İşte 15 Temmuz'la 27 Temmuz arasında nasip olursa bunları yapacağız. Bunların videosu çok uzun, çok meşakkatli ve çok cafcaflı olacak. Yani bu bir ay sürebilir, 40 gün sürebilir. Tabii ki videolar parti parti yayınlanacak. Ama kurgu, montaj ve film hikayeleri çok sürecek ya. Bu böyle sadece bir hani gün başladı, gün bitti böyle bir video konsepti, böyle bir YouTube düşünmüyorum. O yüzden benim için yorucu ve yoğun geçecek. Ama altından kalkacağımı düşünüyorum, inanıyorum. Ona göre hazırlıklarımı yapıyorum. Ona göre kurguları ve gidişatı, filmi çekmeyi düşünüyorum. İyi seyirler. Girdik ha. Girdik çamurlu suya birazcık. Şu rampayı da çıkayım. Köpekler de hoş geldin diyor. Allah, rampaya bak ha. Of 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 of. Ulan bu videolar geleceğe hatıra kalsın be. Ulan 2021 hala çamurdayız ya. Anam kaldık ha. Ayak gitmiyor. Anam anam anam. Arka teker gitmiyor. Tamam lan ağlama. Zaten benim derdim bana yetiyor. Evet. Ay. Ulan neresi çamur oldu bu tekerin ya? Ay. Bu minibüsü hatırlıyorum. Böyle gitmiştik falan. Ay. Geçen hafta da, önceki haftada buradaydık. Böyle devam edeceğiz. Şu çamurları temizleyelim de. Ayaklar çamur. Aman.